İşte yavrularımız. En fazla beş on dakikalık yavrular. Hala doğum tamamlanmadı. Yani yaklaşık bir yirmi taneye yakın yavrumuz var. Alt kat böyle gördüğünüz gibi, üst katta da bayağı bereketli oldu bu doğum. Bu da sevimli annemiz. Galiba bir tane daha gelecek. Ama yavaş yavaş sonlarına geliyoruz doğum olayımızın. Evet, bir tane daha gelecek. Az kaldı. Ön üst kısmı kabarma yapıyor çünkü hafif hafif. Evet, az kaldı, gelecek. Sıradaki yavru. Yaklaşık söylediğim gibi yirmi tane yakın, e, yavrumuz dünyaya geldi. Şu ana kadar kaybımız yok. Bundan sonraki bakım evresinde de, e, elimizden geldiğince özen göstererek, evet, işte gördünüz. İşte min-, minik bir şey. Minik bir balığımız nerede? Burada. Hop, geçti bu tarafa. İşte yeni bir tane daha geliyor. Artık sonlara yaklaşıyoruz. Yeni bir tane daha gelecek. Görüyorsunuz, çıktı anneden. Lepistesimiz yeni yavrusunu yapacak. Yani şu kaka gibi gördüğünüz şey aslında yavrunun kuyruğu. Yani annenin poposundan aşağıda sarkan kaka gibi şey yavrunun kuyruğu. Yani çıkmak üzere. Çıkmak üzere. Evet, gördünüz. Yeni bir yavrumuz daha dünyaya geldi. Lepistes tankımız şöyle göstereyim. Bitkili bir tank. Her ne kadar arkadaşlar yanlış ekim yaptığımı söyleseler de en azından şimdilik bir bitkilerde şöyle bir kararma oldu. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Zaten şu anda konumuz bebekler.
İşte böyle. Görüldüğü üzere güzel bir yavru, e, yavruluk. Hemen şu e, yemeden ufaklığı ben onu ayırayım. Şu taraftaki kardeşlerinin yanına ayırayım. Yoksa anne, ee, bunlar çok vahşi yaratıklardır. <laughs> Kendi yavrularını yiyorlar. Yani böyle değişik bir şey. Neyse. Yani ben artık kapatayım. Yavruyu ayırayım. Yakın zaman içerisinde de ee, nerede? Şu arkada olan bir balığımız var. Arkada olan balığımız da şu gördüğünüz yavrulayacak. Yani çok uzun süreceğini sanmıyorum. Özellikle bu bu doğumdan yaklaşık bir iki üç gün, üç günü var. Yani öyle anlaşılıyor. üç gün kadar sonra bundan da yavru alacağız. Herkese iyi akvaryumlar, iyi balıklar. Kolay gelsin.